Ameliyatın e, üçüncü günü genellikle e, hem tüp mide ameliyatları hem de gastrik bypass ameliyatları taburcu olmaktadırlar. Laparoskopik yapıldığı için hastalarda çok fazla ağrı olmuyor hastalarda, hastalarımızda. Ee, ilk on beş gün sıvı diyet, sonra püre kıvamında, birinci ayın sonunda normal yemekleri yiyecek hale geliyor hastalarımız. Ama bu arada mutlaka e, vitamin ve e, mineral takviyesi yapmak durumundayız. Uzun dönem takipleri açısından hem gastrik bypass ameliyatı hem tüp mide ameliyatı kilo vermede son derece etkin ameliyatlar. Yılın sonunda fazla kiloların yaklaşık yüzde seksenini rahatlıkla bu hastalarımız verebilmektedirler. Takip açısından mutlaka özellikle de gastrik bypass hastaları takipten çıkmamalı ve e, eksik olan vitaminler mutlaka yerine konulmalıdır. Tüp mide hastalarında ise B on iki vitamini eksikliği önemlidir. Mutlaka bakılmalıdır ve eksikliği giderilmelidir. Hastalarda sarkmaların olmaması için özellikle e, bayan hastalarda, çok doğum yapmış kadınlarda sarkmalar çok önemli bir problem. Hızlı ve yüksek e, miktarlarda kilo verildiği için e, bu hastalara estetik ameliyatta gerekmektedir. E, o yüzden hastalara mutlaka bir, bir buçuk ay sonra spor yapmaları, özellikle yüzmeyi e, mutlaka önermekteyiz. E, ve yıllık mutlaka takiplerini, vitamin, kan ve diğer e, biyokimyasal tetkiklerini yapmaları ve bize iletmelerini sağlamalıyız. Aksi takdirde hastalarda ciddi ve e, önemli problemler yaşayacak vitamin eksiklikleri yaşanabilir. E, bu hastaları hayatları çok değişmekte, yeni bir hayata başlamaktalar. E, yeni elbiseler, yeni kıyafetler, yeni bir yaşam, e, çok daha mutlu bir yaşam, çok daha uzun bir yaşam ve çok daha sağlıklı bir yaşam beklemekte bu hastalar.